Rakım farkını hesaplayanlar da bugün. Herkese günaydın abi. Yine yolda bir gündeyiz. İzlediniz mi bilmiyorum. Toyota Corolla'nın hibritiyle Megane'ın dizelini karşılaştırmıştık. Kırşehir-Kayseri arasında Corolla'yı götürüp bırakmıştık. Ee, Megane alıp gelmiştik ve uzun yol yakıt tüketimi yapmıştık. Videoda üç dört defa demiştim ki ya hibrit şehir içinde daha az yakıyor. Yani bayağı az yakıyor ama şehir dışında çok az yakmıyor. Şehir dışı yolculuk yapacaksan tercih etme. Bunun için yaptım bu videoyu demiştim. Corolla sahipleri Kırşehir ile Kayseri arasında rakım farkını hesaplamışlar. Şimdi yorum yapıyorlar. İşte şu kadar rakım farkı var. Bu kadar rakım fa- petroller bile aynıydı ya. Şu kadar rakım <laughs> farkından dolayı. Abi yuh yani. Kırşehir Kayseri ya yüz kilometre sen ne yapıyorsun ya? Rakım farkından dolayı sekiz litre fazla yaktı yüz kilometrede. Neyse biz konumuza gelelim. Abi yine hangi paraya hangi otomobiller alınır? Bunu anlatalım istiyoruz biliyorsunuz. Bunun beşinci bölümündeyiz. beş mi diye saydım da beşmiş evet. üç günlük falan uğraşlar sonunda listeyi bitirdik abi. Güzel ama güzel liste çıktı bu sefer. Listeye güvendim yani. Şimdi iki yüz yirmi iki yüz elli bin lira arasında araba bakanlar, yani ben bakacak olsam ne bakardım onu söyleyeceğim. Öncelikle iki bin on beş üzeri olsun ve seksen bin kilometre altı, altı olsun isterdim ben bu arabanın. Çünkü bu parayı verip bu arabayı alıyorsak yani bu para böyle az buz kolay kazanacak bir para değil. Zaten ben bugüne kadar hiç bu kadar para kazanıp biriktirmedim. Hiç bu kadar para biriktirmedim yani. Bu kadar para biriktiren var mıdır onu da bilmiyorum. Ama eder olarak maalesef işte bir dört tekere veriyorsun yani. Çünkü alamıyorsun başka türlü. Bir şarjör değiştirdik abi. Hafıza kartım bitti de onu değiştirdim. Yani öyle bizi de hep şey zannediyorsunuz. Yattığımız yerden para kazanıyoruz zannediyorsunuz. Arada hafıza kartı falan değiştiriyoruz. Çalışıyoruz abi. Şimdi bunu da ciddiye alıp kendi işiyle kıyaslayan olur yorumlarda. Neyse. Devam edelim. İlk arabamız Honda Civic Elegance F C beş kasa. iki bin on yedi iki bin on sekiz alabiliyorsun abi. Yani iki bin on yedi iki bin on sekiz alabiliyorsun. Neden? Çünkü Civic tutan bir araba olduğu için fiyatları üç yaşında olmasına rağmen sıfırına yakın abi. Öyle yani. Yani Civic'te de şu an hiç gidip de iki bin on beş model, hiç gidip de iki bin on yedi model almayın. iki bin on yedi modeli bu paraya satan adama el sallayıp iki yüz otuz bir bin liraya tüpsüz Elegance veriyorlar. Gidin sıfır onu alın abi. Elegance. Bu arabanın üstüne on bin lira mı istiyor bayi? Ver al abi. Gidip de bu iki bin on yedi modeli iki yüz elli yazan adamın arabasını alacağına onu al. Bence. Zaten tamam B R C L P G ile geldiğinde fabrikasyon bu araba daha uygun oluyor ama bu arabanın garanti süresi daha uzun oluyor ama B R C enjektörleri sesli, anlaşmalı kullandıkları enjektörler sesli. Çoğu kişi de çok memnun değil açıkçası. E, performans olarak bir sıkıntısı yok. Dinlemezsen bir sıkıntısı yok. Ama biraz sesli bir enjektör. Mesela ne yapmam lazım bana yol vermen için? Yozgatlım. Uykun mu geldi senin?
Gidin abi dışarıda ya da serviste tüp taktırın binin. Ben olsam serviste de taktırmam. Binerim bir sene, ondan sonra gider dışarıda tüpümü taktırır devam ederim. Ne olacak yani? Tak baba güzel bir Prince. on numara oluyor Prince'de, biliyor musun o motor? Gerçekten. Fiyatı da şu an gayet uygun ve bayilerde bulabiliyorsun. Bulabiliyorken git al abi bence. sıfır bir üç T C E D C Megane alabiliyorsun. Bak Joy bile olsa turbolu bir Megane'ı çok rahat bu parayı alabiliyorsun abi. Oldukça bence makul fiyatı. Ee, şu an hatta Touch paketi de iki yüz doksan bin liralardan iki yüz otuz bin liralara nasıl düştü? beş yüz lira indirim yaptın. Bir alt vergi dilimine girdi. altmış bin lira indirim yapmış oldun. Kimden? Devletin parasından. Yani senin parandan. Öyle abi, yapacak bir şey yok. Vergi diliminden faydalanıyorsan devletin almak istediği vergiyi almamasını sağlıyorsundur. Almamasını sağladığın için de devlet daha çok vergi alacak. Ben de piyasa artacak hesaplarını ve Ö T V hesaplarını bir yapış biçimim de bu. Ya sıfır Hyundai i yirmi alabiliyorsun. Mesela benim bu bindiğim arabayı alabiliyorsun. Ne var bunda? Kablosuz şarj, üç tane U S B girişi, manuel klima, en sevmediğim yeri burası. Ama elitini alırsan o iki yüz yirmi sekiz bin lira. Onda o da geliyor. Ayna kapama falan da geliyor. Bu arabada ön arka led far, ee, aynı zamanda on yedi çelik jant, geri görüş kamerası, işte ayrıntılı yol bilgisayarı, far sensörü, kablosuz şarj gibi, ön kol dayanağı gibi bir sürü donanım var. Bence i yirminin, ki ben de o yüzden bunu aldım zaten, en evla donanımı bu. Yeterli olan her şey var. Elit de alınabilir ama aradaki yedi bin lira farka çok bir şey almıyorsun. Hani e, Elite Plus'ını almak istediğin zaman da bu sefer vergi dilimine takıldığı için iki yüz doksan bin lira oluyor. O yüzden bence fiyat performans anlamında en uygun donanım paketi bu donanım paketi. İlerleyen zamanlarda onu araştıracağım. Şu klima paneli dijitalle acaba değişiyor mu çok merak ediyorum. Ona bakmam lazım. sıfır bir Polo alabiliyorsun. Bu önceki listenin de otomobiliydi. Bu listenin de otomobili ama işte orada ne vardı? Biraz daha manuel klimalı Comfort Line alıyordun. Burada cam tavan ekletsen de alabiliyorsun. Hani varsa dijital klimalı falan biraz daha dolu bir Comfort Line. Çünkü artık biliyorsun donanım paketleri şöyle. Comfort Line, Comfort Line değil. Dolu Comfort Line, boş Comfort Line. Yani o da kendi içinde ayrılmaya başladı. İşte eskiden mesela alıyordun arabayı, elit dedi mi dolu oluyordu. Şimdi dolu elit, boş elit. Az dolu elit, az boş elit. Yani dört çeşit, beş çeşit seçeneği oluyor bir donanım paketinin. Bu da parayla alakalı biliyorsunuz malum. Abi iki yüz otuz bin liraya git Seat, Arona, Excellence ya da F R bir sıfır otomatik D S G. Yüksek de bir araba istiyorsan kesinlikle bu arabayı al. on numara bir araba. Vergi dilimine takılmamış. Dilimin tam önünde. E, mantıklı mı? Mantıklı. bir altı dizelleri var piyasada. Ama abi iki bin on sekizini falan adam iki yüz elli bin liralara falan satmaya çalışıyor. Gider bir sıfır alır, sıfır alırım vallahi. Ne alacağım üç yaşında arabayı?
Bu paraya tabii yani üç yaşında araba alınmaz demiyorum ama bu paraya hani. Abi sıfır Skoda Scala bir sıfır alabiliyorsun. Elegance paket alıyorsun. Ama yüz on beşlikte Elegance paket alıyorsun. Bir de bunun yüz onluk versiyonu var. Ya bir sıfır ama hem yüz onluk motor var hem yüz on beşlik motor var. Ne fark var abi? beş beygir için mi? Hayır, emisyon farkı var arada. yüz onluklar biraz daha ucuz ama ülkemizde emisyon çok önemli değil. Yani ben Skoda'nın bir sıfırında emisyonu biraz daha yüksek bir Scala aldığımda A S dokuz yüzleri piyasada görünce çok rahatsız olmam. Avrupalı olabilir ama ben Avrupalı değilim, ben Anadolu çocuğuyum. Bu araba bu para oluyorsa ben olmam. Olmam yani, söylüyorum. Olmamız gerekir mi? Evet gerekir. Ama gerekirse önce A S dokuz yüzlerden başlamak gerekir diye de düşünüyorum. Corolla'nın en mantıklı paketi olan Dream paketi alabiliyorsunuz bu paraya. E tabi kaç paraya alıyorsun? iki yüz yirmi iki yüz yirmi beşe. Mesela şöyle bir şey var. Bu arabanın bir de Vizyon paketi var. Vizyon paketi abi iki yüz yirmi bin lira. Dream paketi de iki yüz yirmi bin lira. Niye Vizyon alıyoruz abi? Vizyon'un sıfırı yüz doksan beş lira şu an. Deli misiniz yani? Neden? Çünkü Vizyon ucuz olduğu için herkes Corolla'yı Vizyon'la biliyor. Anadolu'da bir kulaktan dolma bir şey. Ne aldın abi? Vizyon Corolla aldım. Oo çok iyi falan. Ya bunun Dream'i varmış. Ya Dream'i çok tutulmuyor diyor insanlar. Ben bunu çok duyuyorum yani. Nasıl Dream'i tutulmuyor ya? Arabada hayret ekran var. Şurada ekran var abi. Aa, işte ne bileyim şimdi yenilerde, vizyonlarda da gelecek ama auto hold var, elektrikli el freni var. Sen deli misin ya? Gider Dream alırım. Bence gidin siz de Dream alın abi. Hiç vizyonlara bakmayın. Tabii bu paraya yani. Golf alabiliyorsun abi. Bulabilirsen yani bulma pazarı. Bulabilirsen vergi diliminin hemen altına iki yüz otuz bantlarına bir beş T S I D S G Comfort'tan veriyorlar ama bulabilirsen. Bayi senden işte bir sus payı ister. Vergi diliminin sınırında hani biz de görelim yolumuzu bulalım biliyorsun. iki yüz elliye falan bağlarsın bu arabayı. Tabi bulabilirsen. İkinci eli üç yüz bin lira. Yapacak bir şey yok. Girmiş gibi değerlendiriyor çünkü adam. Yani vergi dilimine girmiş gibi. Hani girmedi ama girmiş gibi. Öyle kabul edelim. Ne zaman? Ben satarken. Ne zaman girmemiş gibi kabul edeceğiz? Alırken. Çünkü Kayseriliyim. Bu liste dışında başka aslında pek bir şey almazdım arkadaşlar. Çünkü sıfır ve sıfıra yakın arabalar varken niye gideyim alayım? Ha bu paraya ne alınır abi? beş yirmi de alınır. E kasa Mercedes'te alınır. C kasa Mercedes'te alınır ama C kasa Mercedes'in iki yüz iki yüz dört kasası, iki yüz beş mi? iki yüz dört kasasına abi adam senden iki bin on iki iki bin on üç model iki yüz dört kasaya iki yüz altmış bin lira istiyorsa almam. Deli miyim abi? Niye alacağım ya? Niye deli miyim en başta? Şöyle. A U X var, U S B yok. Kablosuz şarjı yok içinde. E, donanım olarak hiçbir şey yok. Günümüze göre değerlendirdiğin zaman sadece Mercedes. Alacağım bu sefer bunları bağlamak için bir sürü uğraşacağım. Ne gerek var ki? Bu arada bir dört T S I yüz yirmi beşlik manuel Süper B de alabiliyorsunuz.
Bu paraya bence o da oldukça mantıklı bir fiyata satılıyor. Ha tabii şu da var mesela B yedinin Highline'ı bu donanım paketine. Bir de tabii X E C T V paketi. Bu nasıl okunuyor? Biri bana bunu söylesin ya. Dur bir dakika, merak ettim. Bir daha.
Executive.
Executive paketi eğer almak isterseniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Sisli bir yolculuğa başladık abi. Bak Kütahya'dayken yol hep sisli oluyordu. Şu sisi bile özlemişim. Kıra ile sis abi. Çok güzel, bir de sabah yolculuğu on numara. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok tatlı davranın. Allah'a emanetsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada bak hacı üç yirmi falan da alabiliyorsun ha bu paralara. Yani güzel bir üç yirmi de alınır ama dediğim gibi üç on altılar, üç yirmiler abi çok para istiyorlar. Hani üç bakacağına B M W falan istiyorsan bu paraya bir serisi bakılabilir. Onda da eski atmosferikleri veriyorlar. Yani yakın paraya. Abi onu da almam yani açıkçası. Onda da alacaksan bir on sekiz bakarım. Ama e, yani bir tık daha koyup iki yüz, bir tık daha yüksek kilometreli turbolu bir bir on altı i de tercih edilebilir onun yerine. F yirmi kasa. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere.